Bugün yine karşınızdayım.
Ya vurma.
Pardon kardeşim. Pardon.
Ben daha yayını çekemedim.
Ok çekecektim.
elli iki saniye. Ay, bir dur.
Bir taraflarını patlatayım mı lan?
Yok istemez.
Patlatayım mı?
Ha, bir dur tamam ya, ben, ben okulu çekiyorum, lütfen vurma.
Patlat, patlatayım mı o tarafını?
Vurma.
Oku saplarım ha o tarafına. Göğüs oynatma lan bana.
Ben, ben oynattırmıyorum ki.
Tabii oynatıyorsun.
La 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 la. <laughs>
Göğüs oynatma bana oğlum. Bana göğüs oynatma.
Oynatıyor muyum şu an?
Şu an oynatmıyorsun ama önceden oynatıyordun. Videoda izlersin.
Ben de seni çekmişim.
İstersen videoda izlersin kanka. Hı. Göbek oynattıydın bana. Lan. Yatacağın yerde T N T patlatırım.
Ya bak döverim Çağrı. Aa. Ya T N T'mi ver ne olursun ya.
Oo. Chestlerimizi karıştırmıyorduk değil mi birbirimizin?
Ben çalış karıştırmıyorum. En üstteki benim. Tamam. O senin. Ya T N T'mi ver.
Attım ben sana T N T'yi.
Ben de değil. Ben de değil.
Ya nasıl sende değil ya?
Ya yemin ederim.
Yalancı.
Aldım.
Lan.
La la la. T N T. Yaşasın, çakmağı da alayım. İçeride patlatacağım. İçeride parti var. Çakmam nerede? Aldım. Her şeyim tamam.
Ben de senin chestini karıştırdım.
Çağrı.
Sen de benimkini karıştırıyordun.
Ama o benim T N T'imdi.
Lan barutlarla kumları kim almıştı?
Vurma. Ama ama barutun yarısını da ben topladım.
Barutun yarısını. Sen Creeper'ı bile öldürmedin.
<laughs>
Doğru, bir tane toplamıştım vardı.
Patladı.
Lan!
Patladı.
Senin gibi failli adam görmedim ben.
Çok güzeldi. Teşekkürler Çağrı.
Ulan vermez olaydım sana o T N T'yi.
<laughs> Çok güzeldi. İyi ki videodaymışız ha.
Ya abi bunu yanınıza almayın.
<laughs>
Buna söz hakkı vermeyin.
Çok komikti.
Oğlum ya senin komik anlayışına tüküreyim ya. Patates e, şeydeki fırındaki patatesler benim.
Tamam. Potato pişiyor mu?
Tabii pişiyor.
Kaç tane potato var?
dokuz.
Oha. Ben niye potato pişiremedim?
Sen beceriksizsin.
Tabii oğlum, çiftçilik yetenekleri bunlar. Bu özellikleri sadece bir çiftçide görürsün.
O zaman şeker kamışları da benim. Ben, ben, ben onları kesiyorum.
Lan oğlum monster. Gel yatak.
Hmm. Geliyorum. Beklesene.
Şu an benim... La...
Özür dilerim. Uyuyamıyorum.
Aynen not. Lan benim potatolarımı almış.
Bende yok.
Elindeki tuttuğum potato ne?
Seninkinden şeyde ya. Sanmışsın sen, bunlar benim.
Bakayım.
Aslında bir tane aldım. Karnım çok açtı.
Tamam o zaman al. Al.
Bir tane ver.
Attım ikisini de.
Bir tane ver. Bir tane
Hepsini al.
Ben şimdi chest'ime koyuyorum.
Benim chest'ime koyma.
Ben kendi chest'ime yapıyorum.
Abi yine bug yaptım.
Nasıl?
Okay. Yapmamışım.
Ne bug'ı?
Bug değil.
Gel bug'ı.
La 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 la.
Çağır, benim baltam da var. Diamond. Benim diamond baltam da var.
Ulan Diamond'ı bok gibi kullanıyorsun ya.
Ne yapayım ya? Şurayı görünce.
Şeker kamışlar da benimdir.
Bende var ki. O zaman diamondlar da benimdir.
Diamond'lar.
Aslında ikimizin.
Lan tek ben topladım o diamond'ları. Değil mi?
Ama o diamondları.
Bastır bak, o diamond'ları ben topladım. Ama sana da veriyorum yani. Abi saf saf duruyorum, skeleton beni vuramıyor.
<laughs>
Yani olduğum yerde durdum, skeleton beni vuramadı.
İyi.
O kadar beceriksizmiş.
Sen, senin aynı işte.
Gelme lan. Ya ben Creeper çok mantıksız bir şey ya. Kamikaze gibi bir şey.
Ne tövbe.
Kamikaze küfür değil ki oğlum.
Biliyorum.
Abi bu okçular çok beceriksiz ya.
Ben evimin yönünü kaybettim evim. Aa ben şey yapacaktım değil mi? Evimizi dışarı yapacaktım ben. Hem kumla hem de şeyle. Evim hem kum. Ya ben kendi evimi yapacağım.
<clears throat> O zaman benim evime bir daha gelme.
Tamam. O zaman ben chest'imi Ben aldım gidiyorum. Görüşmek üzere.
Tarlayı alamazsın ha.
Tamam tarla bende. Her şeyimi alıp gidiyorum güle güle. Oldum hadi gidiyorum.
Seni canavarlardan korumam.
Yorulma ben gidiyorum. Akşam mı?
Evet.
Uyuyalım. Sonra ben gidiyorum.
Evden gideceksen şimdi git.
Ben yatayım. Hadi uyu ya.
Ben dışarıda canavarlarla sevişiyorum.
O zaman yatağımı dışarı getiririm. Ben kendi yatağımı alıp o zaman gidiyorum.
Git.
Gidiyorum Çağrı güle güle. Evime de gelme. İstemiyorum. Tamam şimdi Çağrı gel uyuyalım, ben evime gideyim.
Şimdi git.
Yok istemiyorum.
Taşınmayacağım mıydın?
Taşınacağım. İlk önce seslenmeyi unutmuşum. Yok sesini boş. Dedim Çağrı'ya kalsın tabii. Boş ver ona kalmasın hiçbir şey.
Adamın dediğine bak ya. Boş ver, hiçbir şeyim kalmasın ona.
Yemeklerim de var. Borcum da var. Şunları falan alayım ben.
Gideceksen şimdi git.
Gideceğim. Akşam sabah mı?
Sabah değil.
Oluyor mu?
Evet.
Hı?
Bir şey yok.
Ya yalan yok.
Sabah oluyor, cidden oluyor.
Ben şimdi kendi evime gidiyorum.
Ya cidden sabah oluyor.
Ben kendi evime gidiyorum. Yapma ya. Evimi azıcık geniş yaptım. iki altmış dört. Yok daha var. Ben gidiyorum. Evime.
Sen git dağlara taşlara adını yazdım. Basri bekle bekle Basri.
Gidiyorum.
Basri bekle.
Gidiyorum bana.
Aman gidersen git.
Sen ne yapıyorsun?
Daha yeni sabah oluyor ya lan bak.
Ya hadi bas, bir dakika bekle.
Creeper'lar.
Bir dakika bekle bas ya.
Tamam bekliyorum hadi. Ne diyeceksin de.
Dur.
Yoksa çabuk de. Hadi sana hediyem bu, gidiyorum ben. Güle güle. Neredesin? Evinin kapısının önündeyim. Şu an Creeper'lar var. Hazırlıyorum tamam. Bir şey de yapacağım.
Ağzından çok iyi ses çıkartıyorsun lan sen. Nasıl çıkartıyorsun lan cidden? Az önce osuk gibi bir ses çıkarttı.
Nasıl ya? Hadi ne oldu? Ne diyeceksen de ben gidiyorum.
Tamam, karşıma geldin mi?
Ben evin önündeyim. Buradayım.
Geliyorum.
Evin içine girme. Ben kapının oradayım.
Tamam.
Ama kendi çıkış yolunda değilim.
Hangi? Benim evim mi?
Burada. Aha.
Tamam.
Bekliyorum. Ne diyeceksen çabuk gel.
Geliyorum.
Buradayım.
Git, gitmeye emin misin?
Bilmiyorum.
Geber o zaman Zaza. Git lan pislik.
Vurma be. Ya tamam gidiyorum be.
Lan!
Oh geber.
Evimi niye patlattın?
Ya yemin ederim ben patlatmadım. Creeper vardı az önce şuralarda. Ben dedim ya sana Creeper var. Sen beni dinlesen olmaz böyle şeyler. Al. Öldüm. Selamünaleyküm. Öldün mü? Öldün mü?
Evet. Şu an ruhum arkanda.
Ya vurma be.
Ben vurmadım. Vallahi ben vurmadım. Videoda izlersin.
Creeper var. Öldürsene bak patlatır evini. Ben gidiyorum evimi yapmaya. Senin evinin yanına yapacağım.
Lan! Uzağa yap birazcık.
Ya ben burayı yapmak istiyorum.
Git daha taşa yap. Şu karşıdaki dağa yap.
Ama orası çok ince. Sen düz yer bulmuşsun.
Ya abi buraya yapma ya.
Açar.
Lan!
Ne yapıyorsun be?
La ben mi yaptım?
Kapat şuraları çabuk.
Sen de az önce benim evimin aynısını yaptın.
O Creeper'ı ben çağırmadım.
Ben mi çağırdım?
Ben mi çağırdım? Ne vardım be? Benim güzel evim. Sen beni evden kovdun. Ben bir sarıyorum.
Beyler videoda izleyin. Ben mi bunu evden kovdum, kendisi mi gitti?
E, evde T N T patlattım diye.
Lan çiğ.
Bana kızdı.
Zaten benim odunlarımı almış.
Yalan ben ben ben, ben gidip kendim ormandan topladım ya. Dedim azıcık odun toplayalım. Evimizi falan yaparız.
Tabii ben de toplamadım.
Yeterli evim bu. Arkadaşlar çok kötü olacak ama. Bir şey olmaz.
Videonun bitmesine az kalmış.
Bana ne?
Beraber bitirmeyecek miyiz?
Hayır sen git.
Tamam o zaman. Bir de bana yalvarıyor beni de videoda göster diye.
Demiyorum senin videonu.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim.
Bir daha izlemeyin.
Siz onu kale almayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Görüşmeyiz inşallah.
Hoşça kalın.